Rendlesham Ormanı U F O Olayı. Aralık bin dokuz yüz seksen üç donuk gecelerinde, İngiltere'nin Suffolk ilindeki Rendlesham Ormanı, dünya dışı bir gizemin perdesini araladı. R A F Woodbridge ve R A F Bentwaters üslerinin gökyüzüne komşu olduğu bu ormanda, Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri personeli bir dizi olağanüstü olaya tanıklık etti. Her şey yirmi altı Aralık'ta başladı. Bir gece devriyesi ekibi, ormanın içindeki gökyüzünü aydınlatan renkli ışıkların ve üçgen şeklindeki bir nesnenin sıra dışı inişine şahit oldu. Ancak resmi açıklama olmaksızın bu gizemli olay sadece başlangıçtı. yirmi yedi Aralık'ta devriye ekibi radyoaktif izleri takip ederken garip sembollerle kaplı metal bir nesne buldu. O gece gökyüzünde dans eden ışıklar askeri personeli hayrete düşürdü. Olayın ardında yatan gizemi çözmek için çabalar sürdükçe yirmi sekiz Aralık geldi ve olaylar daha da tuhaf bir hal aldı. Gökyüzünden gelen garip sesler, radar ekibinin belirlenemeyen bir nesne tespit etmesine yol açtı. Bu gece, devriye ekibi, araştırma sırasında kaybolan zamanlar hakkında belirgin olmayan anılarla geri döndü. Olayların üzerinden yıllar geçse de, bu geceye dair anılar hala net değil. Rendlesham Ormanı U F O olayı, hala çözülemeyen bir gizem olarak gökyüzünde asılı duruyor. Gizemli ışıklar, radyoaktif izler ve kaybolan zaman, bu ormanın hikayesini sadece bir U F O olayı değil, aynı zamanda insanlığın belki de henüz anlamadığı bir gerçekliğin kapı aralığı olarak bıraktı. Herkesin dilindeki bu olay, gecenin sessiz çığlığı olarak hafızalarda kalmaya devam ediyor. Siz de bu tür olayları merak ediyorsanız kanalımı takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın.